Bu yıl bütün öğrencilerimizi yüz yüze eğitime getirmek için gerekli bütün çalışmaları yaptık. İnşallah öğrencilerimizin gelişini iple çekiyoruz. Şu anda ön lisanslarda %100, lisans programlarında iki programımızda toplam 12 öğrenci eksiğimiz var. Onun dışında tamamı dolu şeylerimizin, programlarımızın. Yani lisans programlarımızda da %99,5 civarında bir doluluk oranımız var. Kampüsümüz şehirden biraz daha soyut, kendi alanı içerisinde depremin izlerini büyük ölçüde silmiş durumda.
Ve kampüsün bulunduğu bölgede de yine sivil yaşam da daha canlı. Yani şehirde belki sivil yaşamın canlı olduğu tek yer burası diyebilirim. Dolayısıyla hem barınma hem günlük ihtiyaçlarını karşılama, sosyal etkinliklerini yapabilmeleri için burada çok geniş bir imkan var. Hem üniversitenin içerisinde hem üniversitenin dışında. Dolayısıyla öğrencilerimizin tedirgin olmalarına hiçbir şekilde gerek yok. Burada biz onları dört gözle bekliyoruz ve elimizden gelen her türlü imkanla onların iyi bir eğitim almalarını, kaliteli bir eğitim almalarını, iş hayatına her şeyiyle hazır hale gelmelerini burada sağlamaya çalışacağız.